Yemek yiyeceğim. Ya baba. Bir i̇şte ben getiremem yemek memek buraya. Ben indim mi bir daha çıkmam. Yoruldum artık. Abi ne oturuyorsun ya? Ne yarası? Ne yapayım? Göbek mi atayım? Oturuyorsun işte. Yorulamazsın. Bir kere aşağı indin Ya baba ya. Burak abi oğlum yemin mi aşağı? Yemin evet. de güzel bir tane bir film aç. İzleyelim ondan sonra da vuralım kafayı yatalım. Ya filmi ben açıyım Ne açacaksın? Çizgi mi? Hmm. Geçen sen bir tane çizgi açmıştın. Hmm. Sen uyudun diye kapattım. Hiç Değil kimse mi? izlemiyor. Ana evet. Ama açayım mı? Onu evet valla. bir şey Ama böyle bir şey Ben Ya baba ya. Aşağı iniyorsunuz. Suyumuz.